iki bin yirmi dört yılında harçlar, trafik cezaları ve tüm cezalar artacak. Bugün Sivaslılara bu soruyu sorduk. Bakalım ne cevaplar aldık.
Yani çok yüksek rakam olacak. Ee, zaten şu an bile e, belirtileri var. Artı çok yüksek olacağını bekliyoruz yani. Öyle bir beklentinin içindeyiz. Olacak. Çok olacak. Yani e, ülkemizde yaşamak artık gerçekten çok zor olacak. Yani e, insanları, çocuklarını evlendirmek veya ne bileyim ev almak, o bu yani mümkün değil. Öyle bir şey kesinlikle artık yok. Yani e, varsa barınabileceğin bir yer, ondan yetineceksin. Aldığın maaş varsa ondan yetinmeye çalışacaksın ama yaşamak çok zorlaştı. Gerçekten yani herkes tek kelimeyle şeyi bekliyor ya, ölümü bekliyor. Ölüm en güzeli diyorlar.
Benim kızım, benim anladığım kadarıyla zam yağmuru gelecekti şuna. Zamlar iyilik getirmez yani. E şimdi harçlar arttı, cezalar arttı. Efendime söyleyeyim. E bunlar ne yarar sağlayacak topluma? Toplum böyle mi huzur içinde yönetilecek? Mühim olan toplumu istikrarlı bir şekilde yönetmek lazım. Üretimi artırmak lazım. Sanayileşmeye gitmek lazım. Tamam mı? Cezaların artması bir şeyi ifade etmez ki. O trafik cezaları arttıysa trafik suçlarını önleyemez. Eğitimle önlenir suçlar. Eğitimle insanlar daha çok refah seviyesine yükselir. Ceza ile değil. Üretim artarsa fiyatlar kendiliğinden düzelir.
Harçlar arttı, artsın. Malın varsa artsın. Yoksa ne alacak? Herkesin malı varsa ona göre harcı da artsın, cezası da artsın. Allah ona bilgim yok. Bir şey söyleyemem ki ona. Yurt dışından telefonda almasın, ben ne diyeyim adam. Zamlar kaçınılmaz. Var mı kaçınacak bir yolu? Sen de burada yaşıyorsun, ben de. Bir zamdan kaçacak yer varsa kaçak beraber. Bizim yerimiz Türkiye burası. Buradan kaçamayız. Zam da olsa buradayız. Her ne olsa buradayız. Biz buraya kokus gelmeye mecburuz. Yani mecburuz yani, çaremiz yok ki.
Bu pahalılıkta artar. Şimdi şimdi olsa şimdi pahalılıktan zaten milletin geçim davası zor aldı. Eskiden evet maaşlar da biraz yüksel ama fakir fukaranın geçimi zor aldı, bayağı zor aldı.
Ya zor oldu ama şimdi milletin e, sosyeti de hiç bakıyorum en küçük çocuğun elinde sıfır telefon, öyle kolay değil. Fakir fukaranın hele de bir de çocuk okudan Allah yardım bile ne diyeyim ben. Ben iyi kötü emekliyim, bir maaşımız bize yetiyor. Bundan sonra gelecek nesile Allah yardım eyle, iş yok, güç yok.
Tam bir şey ya. Her yani yılbaşı oldu mu cezalar da artar. Ondan sonra hemen pullar da artar. Ne bileyim ehliyetin veya, veya pasaportun pulları da artıyor. Bunlar bir şey. Normal bir şey bu. Herkes de katlanıp gidiyor. De, mecbur. Mecbur yani. Paran varsa iyisini alırsın. Paran yoksa da telefon içinde ucuzunu alırsın, öyle mi? Ama maşallah şimdi gençler ne yapıyorsa bulup buluşturuyor. iPhone alıyor ve efendim yirmi kağıtlık alıyor, otuz kağıtlık alıyor. Normal bir şey yani bu ya.
Alıştık alıştık.
Alıştık ya, artmayan bir şey yok.
Artı, artırsınlar. Az bile artırıyorlar.
Günlük artıyor, günlük artıyor, günlük zam geliyor. Alıştık yani. Allah yardımcımız olsun. Hiçbir şey yanına varılmıyor. Varıyor etiket değişiyor, varıyor etiket değişiyor. Ya alıştık Hasan abi diyenle.
Böyle gelmiş böyle gider. Devam. Ben memnunum yani hayatımdan. Yo, ben yalnızım, memnunum. Gerçekten memnunum. Maddi sorunum yok.
Mantıklı bence de artması. Neden mantıklı? Herkes alamaz işte. <laughs> Almamalılar bence. Millet kendi ürettiği şeyleri alsa daha mantıklı olmaz mı? Yurt dışından gelenleri almak yerine, çünkü sonuçta onlar geçiniyor. Yani. Böyle alamazlar işte. <laughs> Hazır kendi şeylerimizi şey yapabilirler, alabilirler. Kendi ürettiğimiz malları falan. Yani böyle. <laughs> Onlar almadığı için daha da çok pahalanıyor buradakiler. Oradakilere talep artıyor. Böyle.
Çok güzel olur abla. Çok, çok, çok güzel olur. Niye? Bizim memlekette çıkanın boynuzu mu var? Ve kızım onu kullan. Türk malını kullan. Her zaman Avrupa'dan mı getireceğiz? İyi hasta kurban oldum.
Yine az olmuş.
Öyle değil. Yine az vallahi. Ben o işlerin hepsine karşıyım. Ben yirmi beş sene kaldım yurt dışında. Ben biliyorum oranın yaşantısında geçimini de. Biz şimdi onu konuşuyoruz. Bizde bir adam varsa gider fabrikada en üst kademede müdür olursun. Ağzından alacak kuş tutsan yapamazsın. Heh. Adam, a, a, artırsın abla, doğru kullansın o da. kırk yaşından sonra ehliyetten ad, ehliyet alan adam ancak ehli olacak. O başka türlü baş edemez. Lambayı bilmez, trafiği bilmez, okul geçidi bilmez, yaya geçidi bilmez. Tamam mı? Bunu nasıl edeceksin sen? Ancak ondan önüne elleyecek kızım. He. Adam anadan doğmuş araba kullanıyor. Biz bir iki sene de aldım Avrupa'da ehliyeti. Ee, niye ben babamın evinde görmedim, binmedim de yoğurdu da. Oradaki patronumun çocuğu üç günde aldı. Niye ben yetiştim, arabası vardı, bisikleti vardı, sürüyordu. Ya bundan ben bir olabilir miyim soruyorum sana. Olur muyuz? Olmayız. Onun için bu ülkemizin hali de, milletimizin hali de. Bize bunlar ilahi kızım, az bile o şey cezalar. Az bile.
Bize yükleyeceksin. Başka türlü biz düzene gelmek, yola gelmek. He. Adam yoldan yaşı geçiyor, çocuk geçiyor. Alabildiğine gaza basıyor. Oğlum yavaş git. E buna ne diyeceksin sen? Duru bilmiyor, anlamıyor, anlatamıyor. E cezası da yok. Ya yüz elli lira ceza yazıyor, ya bir ceza şey, şeyde yatıyor emniyette, geri gönderiyor vesselam.
Paran varsa da yok.
He, e senin çocuğun ölmüş onun umurunda mı? Senin ciğerin yanmış onun umurunda mı kızım? Olmaz. Caydırılacak, caydırıcı olacak. Bilinçli vatandaş yetiştireceğim.
Neler düşünüyoruz? Ya şu, <laughs> affolsun yani düşün, düşünmedirken yazık yani o şeylere. Millet zaten zor geçiniyor, bir de şu anda bir yandan cezalar, vergiler yükseldikçe millet tamamen isyan peşine düşecek yani, diyeceğim bu.
Katılıyorum ben. Aynen, aynen arkadaşa katılıyorum. Yok, isyan da etmiyorum. Devletimize isyan yok. Bu toprakta yaşayıp da isyanla yürümez o iş.
E,
Ne cezası?
trafik cezaları ve tüm
Zaten trafik cezaları az az. Az kırmızı ışıktan geçene beş bin lira basması lazım. Anladın mı? Bana vuruyor, beni öldürüyor, ondan sonra yallah iki gün sonra geri çık. Tavuk ölüsü mü bu la? He? Tavuk ölüsü mü? Bakıyorum bir çocuğu öldürüyorsun, ondan sonra yallah iki gün sonra çık, elin kolunu sallayarak dolan. Az az.
Her şey artıyor. Maaşlarımız da artacak. Her şey karşılıklı. Sadece harçlar artmayacak ki. Tavuk da artacak, et de artacak, benim maaşım da artacak. Biraz evvel bir yabancı yurt dışından gelmişti adam. Almanya'da kalıyormuş. Onunla konuştuk. Türkiye cennet diyor, cennet. Türkiye gidin bir Almanya'ya bir bakın diyor. Oradan sonra Türkiye'de ne oluyor ne bitiyor bak diyor. E şimdi, tabii ki bu her şey karşılıklı artacak. Normal yani de Allah verir de. Hani enflasyon ne oldu? Yüzde altmış beş diyor mesela. Enflasyon oranında artması gayet normal. Benim de maaşımı versin yalnız. Benim maaşım da artarsa ona da bir şey diyemem. Çünkü enflasyon var memlekette.
Çok iyi diyorum.
Kızım artsın, artmayan her şey artıyor, o da artacak. Çok mu yani? Allah ortalık güllük gülistanlık ama içimizde hain dolmuş kızım, hain hain. İçimizi koyan yok ki. Yoksa arabaya vergi gelmiş. E, üç milyarlık arabam var benim. Vergisi de artacak. Bu da normal.
Güllük gülistanlık, bundan iyisi daha can sağlığı.